Selamlar. 21 Temmuz Pazar günü, yani Dolunay gününün yorumu için birlikteyiz arkadaşlar. Ayımız Oğlak Burcu'nda güne başlıyoruz. Öncelikle Şiron ile olumsuz açısından dolayı duygusal olarak yara almaya oldukça yatkınız. Migren ataklarının artabileceği, kemik ağrılarının, diş ağrılarının başımızı biraz canımızı sıkabileceği diyeyim, bir gün diyebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde dolunayın da etkisiyle ve özellikle kadınlarda tansiyon atakları, migren atakları, sinüzit atakları fazla olabilir. Baş bölgesi yaralanmaları, baş ağrısı, diş ağrısı şeklinde. Yani bu kafayla ilgili sıkıntı var diyebilirim size. Böyle bir başlangıç yapıyoruz. Akabinde saat 13.16'da bir dolunayımız gerçekleşecek. 29 derece Oğlak Burcu'nda oldukça krizli. Birçok şeyin geri dönüşümsüz, çünkü Plüto eşlik ediyor, bırakılacağı, benim de özel olarak video çektiğim, izleyebilirsiniz. Bir dolunayımız gerçekleşecek. Ciddi bir dolunay. Güne gelirsek saat 10 ile 11 arasında böyle nispeten iyi, ayın Uranüs'te falan bir açısı var. Tabii kısa, dolunayın çok etkin olduğu bir gün olduğu için bunlardan çok fayda görülebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Öte yandan Uranüs ile Merkür tam bir zorlu açıya, kare açıya giriyor. Ego savaşlarının fazla olacağı, ani söylemlerin fazla olacağı, özellikle televizyonda, kanallarda, sosyal medyada işte önemli kişilerin, ünlülerle ilgili ani şok edici olaylar yaşayabileceğimiz bir gün diyebilirim pazar günüyle ilgili. Enteresan haberler alabiliriz. Borsa, kripto, altın yine enteresan hareketli olur. Zira çok etkilenecek bu durumdan, bu dolunaydan. Ekonomik anlamda ciddi tüm dünyada böyle enteresan sinyaller, borsanın, kriptonun çok hareketleneceği bir süreç diyebilirim. Mars'ımız ikizlere geçti bildiğiniz gibi. Plüto ile olumlu bir açıda devam edecek 1-2 gün, destekli. Bu açıdan iyi. Tabii krizli bir dolunay saat 13.16'da gerçekleşecek. Sonrasında ayımız zaten Kova burcuna geçiyor, Plüto ile kavuşuyor. Bu baskı demektir arkadaşlar. Her ne kadar Mars olumlu açı verse de Ay Plüto kavuşumları bize ciddi manipülasyonları verir. Hangi alanda manipülasyon verir dersek eğer, işte bu para piyasaları ile ilgili ciddi manipülatif etkiler verecektir. O yüzden buralarda paranız varsa dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Umarım güzel bir pazar günü olur. Dolunayın nasıl geçeceğini dinlemek isterseniz 21 Temmuz Dolunay yazımı okuyabilirsiniz. Öte yandan Dolunay'la ilgili detaylı şekilde burç yorumları yaptım. Sayfamda var. Onların videolarını da izleyebilirsiniz. Eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Destekleriniz çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.